Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde size A S P nokta net'de değişkenler kavramından bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle e, değişken nasıl oluşturacağız? Değişkeni nerede oluşturacağız? E, kod alanımızda oluşturacağız. Buraya ulaşmak için arkadaşlar e, sayfamızın boş bir yerinde çift tıklayacağız. Veya ikinci yöntem olarak e, default A S P X sayfamızın başındaki üçgene tıklayacağız. Ve daha sonra e, altındaki default A S P X C S dosyasını bir kere tıklayacağız arkadaşlar. Tıkladıktan sonra A S P nokta net kodlarını yazacağımız alan karşımıza geldi. Şimdi değişkenler e, A S P nokta net'te iki e, türde olabilir. Lokal olabilir ya da global olabilir. Lokal e, değişkenler e, o, e, eventlerin içerisine yazılır ve bu eventlerin içerisinde doğar ve ölür. Eğer class içerisine değişken tanımlarsak e, buna diğer eventlerden oluş, e, ulaşma şansımız var. Mesela şimdi ben page load olayındayım. Burada bir değişken tanımlamak istiyorum. Öncelikle string değişkenlerden bahsetmek istiyorum. String dedik arkadaşlar. String mesela ad soyad. Evet, eşittir dedik. String e, değişkenlere değer gönderirken çift tırnaklar kullanıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Ve kodlarımızı noktalı virgül ile bitiriyoruz. Şimdi ben e, bellekte ad soyad isminde bir alan oluşturdum ve bunun içerisine e, bir değer gönderdim. Daha sonra string, evet, ad soyada mesela arkadaşlar daha sonra ikinci bir değer gönderelim. Mesela Emre Acar diyelim. Evet. Şimdi bunu yazdırmak için arkadaşlar response nokta write dedikten sonra ad soyad diyelim ve nokta virgülü koyalım. Şimdi arkadaşlar projemi çalıştırmak için e, şu kısımda e, butonu tıklayarak projemizi derleyip çalıştırabiliriz. Ya da bu sayfamızın üzerine gelip sağa tıklayıp View in Browser diyebiliriz. Dediğimizde bakalım sonuçlar nasıl olacak. Evet. Şimdi Emre Acar diye geldi. Neden böyle oldu? İlk önce değişkenimize bir değer atadım. Daha sonra o değişkenimizin içerisine başka bir değer yazdım. Ve bunu ekrana yazdırdım.
Evet, yani e, değişken alanları e, gördüğünüz gibi farklı değerler alabiliyor. String değişkenler bu şekilde arkadaşlar. E, string e, değişkenlere değer atarken çift tırnak kullanıyoruz. Şimdi ikinci olarak çok kullanılan e, değişken e, türü integer. Integer diyoruz arkadaşlar. Mesela sayı diyoruz. Eşittir on dedik. on değerini verdik. Daha sonra sayıyı bir artırdık ve response nokta write dedik diyelim. Evet. Evet, neyi yazdırmak istiyorum arkadaşlar ben burada? Sayıyı yazdırmak istiyorum. Evet. Şimdi şu baştaki kodlarımızı açıklama satırı haline getirelim ve sayfamızı çalıştıralım. Evet. on bir değeri geldi. Önce arkadaşlar değiş, bir değişken oluşturduk. Türü integer, yani tam sayı tutacak şekilde bir değişken oluşturduk. İçerisine on değerini atadık. Daha sonra sayı değerimizi bir artırdık ve ekrana yazdırmış olduk. Ee, değişken, üçüncü e, değişken, çok kullanılan değişken türümüz double arkadaşlar. Yine double diyoruz. Double ne diyelim buna? Ondalıklı sayı diyelim. Eşittir diyelim. Mesela yirmi nokta beş. Evet. Evet, bir e, double bir değişken oluşturmuş olduk. Ee, daha sonra arkadaşlar bunu response nokta write ile yazdıralım. Evet. Ondalıklı sayı. Evet. Şimdi arkadaşlar, şimdi şu üst taraftaki kodumuzu açıklama satırı haline getirelim ve sayfamızı çalıştıralım. Evet, yirmi nokta beşi gördük. Arkadaşlar e, e, bu değişkenlerimiz lokal değişkenler oldu. E, e, biz e, class içerisinde değişken oluşturabiliriz demiştim. E, mesela bir değişken oluşturalım. Mesela ne olsun? String e, sayfa ne diyelim mesela başlık diyelim, eşittir bilişim teknolojileri diyelim. Böyle. Şimdi bu bir global bir değişken olmuş oldu. Arkadaşlar, bunu da açıklama satırı haline gelelim. Şimdi ben e, bu değişkene buradan ulaşabiliyor muyum? Hemen bakalım. Response nokta write diyerek, evet, ne diyelim mesela sayfa başlık diyelim. Evet, ulaşabildim. Ve noktalı virgül dedik. Şimdi global değişkene bir e, event içerisinden e, ulaşabiliyor muyuz? Bakalım, çalıştıralım arkadaşlar. Evet.
Evet, ulaşabildik gördüğümüz gibi. Şimdi ben e, sayfamıza bir tane buton eklemek istiyorum. Buton ekledim. E, butona çift tıkladık arkadaşlar. Şimdi buton içerisinden buna ulaşabilecek miyim? Bunu açıklama satırı haline getirdim. Daha sonra yine response nokta write diyerek sayfa başlığı. Evet. Evet, global değişkenleri gördüğümüz gibi tüm e, eventlerin içerisinden ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Evet, butona tıkladığımızda bilişim teknolojileri metnimiz geldi. Arkadaşlar, bu dersimiz şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.